Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın sevdiği kullar.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz bir gün sohbet ederken güzide ashabına, Allah hepsinden razı olsun, Allah tarafından sevildiğinizi merak eder misiniz? Diye buyurunca, Eşhab-ı Kiram efendilerimiz, merak etmez miyiz ya Resulullah? Diye cevapladılar. Bunun üzerine sevgili Peygamber Efendimiz, Allah tarafından sevildiğimizin birçok işaretleri vardır. Bunlardan biri de Kur'an-ı Kerim'i ne kadar seviyorsanız Allah da sizi o kadar seviyor demektir, diye buyurdular. İşte o, okunmasını, dinlenmesini, hükümlerini, helal ve haramlarını severek uygulamamız gerekli olan Kur'an-ı Kerim'de, Allah'ımızın sevdiği kullarından olmamız için belirtilen ilahi ölçüler. Ey Muhammed, ben Allah'ı seviyorum diyenlere de ki, Allah'ı seviyorsanız bana, sünnetime, tabi olun ve benim izimden gidin ki Allah da sizi sevsin. Kim verdiği sözünü yerine getirirse, emanetine sadık olmak suretiyle kulluk bilinci içinde yaşarsa Allah takva sahibi kullarını sever.
Allah'a güven.
Çünkü Allah kendisine güvenen mütevekkil kullarını sever. Mescide gelenlerin amacı sadece kendilerini kötülüklerden temizlemeyi ve günahlardan arınmayı sevmeleridir. Çünkü Allah kötülüklerden ve günahlardan temizlenmeyi seven kulları sever. O kulluk şuuru içinde yaşayan muttaki müminler, darlıkta da bollukta da Allah'ın tavsiye ettiği yerlere harcarlar. Kızdıklarında intikam almaya gücü yettiği halde öfkelerini yutar ve insanların kusurlarını affederler. Çünkü Allah, kendisini gördüğünü düşünerek maddi ve manevi iyiliklerde bulunmakta olan muhsin kullarını sever. Yaptığınızı güzel yapın. Allah işlerini güzel yapanları sever. Şüphesiz ki Allah, günahlardan kaçınmakla beraber, beşeri bir sürçme ile günaha düşmelerinin ardından, tam bir pişmanlıkla tövbe edip, tövbelerinde sebat gösterenlerle, her türlü günah kirinden, temizlenip paklananları sever. Şayet müminlerden iki grup çatışırsa onlar arasında barışı sağlayın. Barıştan sonra iki gruptan biri diğerine haksız şekilde davranırsa Allah'ın buyruğuna gelinceye kadar haksızlık yapan antlaşmaya uymayan tarafla beraberce mücadele edin. Yaptığı yanlışlıklardan, haksızlıklardan vazgeçerlerse adil bir şekilde tekrar aralarını bularak barıştırın. Onlara adaletle eşit davranın. Çünkü Allah, hak ve adalet hususunda titiz olan adil kullarını sever. Gerçek şu ki Allah sadece kendi davası uğrunda, sağlam ve yekpare bir bina gibi, kenetlenmiş saflar halinde omuz omuza mücadele eden kullarını sever. Onlar Allah yolunda çektikleri sıkıntılardan dolayı ne korkuya kapıldılar, ne paniklediler, ne zayıf düştüler ve ne de kendilerini düşman önünde küçük düşürdüler. Çünkü Allah sıkıntılara göğüs gererek sabreden kullarını sever.
Allah'a emanet olunuz.